Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melih Kumbasar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Eskiden civciv diye tabir ettiğim ama ve lakin şu an genç kız olan bir kafesteyim şu anda. Bu kümesteki hayvanlarımız yaklaşık 70 günü geçtiler. Bunları hatırlıyorsanız 2 ay önce civcivlerimiz geldi diye videolar paylaşmıştım. İşte bir günlük halleri, işte yeni civcivler kaçak halleri falan filan epey video paylaşmıştım. Tabii videoya başlamadan önce sizden abone olmanızı rica ediyorum. Videoların devamının gelmesi için ve bana destek olmanızın amacıyla abone olmanızı, yorum yapmanızı, videoları beğenmenizi ve etkileşimi arttırmanızı rica ediyorum. Bu benim için önemli. Sizin için çok basit şeyler. Hemen tuşla 2 dakikada yapacağınız olaylar. Şimdi bugün yavaş yavaş videoya geçiyorum. Bugün bu hayvanlar 70 günlüğü geçtiler. Bu hayvanların ilk geldiği günü hepiniz hatırlıyorsunuz. Yani videolarımı izleyenler vardır. Videomda iyi izlenmişti o video. Civcivleri merak ediyorsunuz. Ben de merakınızı gidermek için elimden geldiğince her hafta yeni video paylaşmaya çalışıyorum civcivlerle alakalı. Bu civcivlerin yaklaşık bir 5-6 tane videosunu bu kanalda paylaştım. Civcivlerin yaklaşık işte haftalık olmasa da en kötü 2 haftada bir civcivleri görüyorsunuz. Eskiden civciv olanlar, yani şu an bunlar genç kız oldu. Bunlar şu an 70 günlükler, yani epey de büyüdüler. Ama ve lakin daha yumurta yapma yaşına gelmedi bu hayvanlar. Bu hayvanların yumurta yapma yaşı biraz daha var. 2,5 ay, 2 ay civarında bir süresi var. 2 aydan sonra bunlar yumurtaya başlayacaklar. Yaklaşık 20. haftada falan ilk yumurtayı atıyorlar. 20 hafta, 19, 21 o civarlarda atıyorlar yumurtayı. Bunlar şu an sofranızda yediğiniz piliç tavuklardan daha büyüdüler, daha büyükler. Yani bakın şimdi şöyle baktığınız zaman bu hayvan sizin sofranıza gelen ve dışarıdan aldığınız tavuklardan daha küçük hayvanlar. Hemen dikkatinizi çekiyor bunlar sizin. Benim çünkü direkt dikkatimi çekiyor. O yediğiniz 2,5 kilo, 3 kilo hatta daha fazla olan tavuklar 45 günde o kilolara ulaşıyor ve 45 günde o kadar büyüyorlar. Bunlar 70 günlük ve o kadar daha kilo almadılar. O kadar da kilo almazlar. Mesela bizim bugün 5 numara bile 1600 kilo, yani 1 kilo 60, 1 kilo 600 gram civarında. Bunlar daha da düşüktür. Yani sofranızda yediğiniz tavuk 45 günde 3,5 kiloya ulaşırken bunlar 110 haftada falan yaklaşık 1 kilo 600, 1 kilo 700. Kırmızı tavuklarda bir tık daha fazladır bu oran. Bu kümesin üniformitesini ölçtük geçen gün. Üniformite oranı gayet iyi ve çok verimli oldu bu üniformite oranı. Yaklaşık %85 civarında, hatta daha da fazla. Üniformite dediğimiz olay da mesela şöyle düşünün. En basit nasıl anlatabilirim size? Şimdi bir kümes düşünün. Bu kümesi düşünün. Bu kümeste 55.000 tane genç kız var. Bu 55.000 tane genç kızın 55.000 tane genç kızın hepsinin gramajı alınıyor, ortalaması alınıyor. Ortalaması alındıktan sonra bu kümes hayvanlarına bölünüyor. Yani bu kümesin ortalaması 1 kilo.
Üniformite 85 dediğimiz olay da 1 kiloluk hayvan, yani bu hayvan 1 kilo 10 gram, bu hayvan 1 kilo, 1 kilo, 1 kilo. Yani %85'i 1 kilo. Onun dışında bazı 900 gramlar var, bazı 1100'ler var, bazı işte daha da fazla olanlar var. Bu oran ne kadar fazla olursa, üniformite oranı ne kadar yüksek olursa, yani hayvanların eşit gramajlı olması ne kadar fazlaysa bu kümes için o kadar iyi. Hayvanlar eşit derecede beslenmiştir, eşit derecede büyümüştür, eşit derecede vitamin mineralini almış demektir. Yani bu şu an kümesimizin için iyi. Bunların yem rasyonları da değişti. Yem rasyonları farklılaştı. Bir tık daha düşürüldü enerji protein değeri. Çünkü hayvanların yaşı büyüdükçe biz bunları değiştirdiğimizi daha önceki videolarımda size anlattım. Siz de biliyorsunuz bunları. Yaşlı hayvanın mesela çok daha düşüktür bu protein enerji oranı. Çünkü hayvanın ihtiyacı o kadar olur. Daha az ihtiyacı olduğu zaman daha az veriyoruz. Mesela bunlar ilk geldikleri zaman da protein oranları yüksekti, fazlaydı. Çünkü küçük oldukları için daha fazla protein ihtiyacı ve daha fazla enerji ihtiyacı duydukları için hayvanlar, biz bunlara bu şekilde rasyonları hazırlıyor bizim veterinerlerimiz. Özel olarak haftalık şekilde civcivlerimize. Tavuklarımızda da bazı geçiş dönemleri var. Onlara da o zamanlarda yapılıyor. Şu anda gübre çekiliyor. Görüyorsunuz siz de. Üstteki gübre bandı geçiyor. Onu da şöyle göstereyim hatta. Ortalık çok tozlu. O yüzden açıklama gereği hissettim. Gübre çekildiği zaman her yer toz olur. Çünkü gübreler çekilir ve gübrelerin içindeki tozlar, tavukların kanatları mesela gübrelere düşen, onlar hep böyle ortalığa saçılır. Fanlar çalışıyor. Çalışmasa mesela şu an kış ayında olsak burası tozdan insan görmezdi belki. Daha fazla olur. Çünkü fanlar çekiyor mesela şimdi. Yanına yaklaşıyorum. Göreceksiniz siz de. Mesela nasıl çektiğini görüyorsunuz değil mi şu anda? Şu an tozu çekiyor oraya. Bu tozu çekiyor, pis havayı çekiyor. Şöyle aşağısına gideyim. Kolay gelsin. Böyle daha net görebilirsiniz. Buradan da aynı. Gübreler de bu şekilde çekiliyor ve gübre arabası gelip bunları götürüyor. Şu an epey bir toz oldum arkadaşlar. Sizin için bunlar. Buraya da göstereyim. Bakın tozlar nasıl çekildiğini daha net görebilirsiniz. Üst tarafta da var. Aynı şekilde.
Bu hayvanlardan memnunuz. Bu hayvanlar bizim şu an yumurtlayan hayvanlarla aynı cinsteler. 1 numara, 2 numara, 2 numara ve 5 numara mesela. Verimleri gayet yüksek, çok iyi verimleri. Onlar gibi verimli olacaklarını düşünüyoruz yani. Sadece bir fikir. Çünkü yumurta verimi küçüklüğünde bize gösteriyor hayvan. Mesela ölüm yapma oranıyla veya işte ilk geldikleri gramajıyla, hayvanların canlılığıyla biz bunları anlıyoruz. Ve bu hayvanlar da gayet sağlıklı ve bizi çok memnun eden durumdalar şu anda. Güzeller yani. Mesela göstereyim. Videonun başında gösterdim ama tekrardan göstereyim böyle. Çok da rahatsız etmek istemiyorum. Tabii yemler dökülüyor. Bunlar günlük olarak temizleniyor bu yerler. Mesela pet kapakçıkları açılmış. İçerisinde şu anda petler çalışmıyor yani soğuk hava gelmiyor. Sadece dışarıdaki hava içeriye taşıyor yani direkt doğal havalandırma görevi görüyorlar. Mesela yandaki şeyler de açık. Aynıları. Sadece dışarıdaki havayı içeride sirkülasyon yapıyor. Arkadaki fanlar çekiyor. Buradaki hava içeri doğru transfer oluyor. Hava transferi, hava değişimi oluyor yani içeride. Kötü hava ve pis koku olmuyor. Hemen iç ısıyı göstereyim buradan size. İç ısımız şu anda 20.2 derece. Dış sıcaklığımız da mesela 10'a yakın, 19 derece civarında. Hava sirkülasyonu oluyor ve hayvan için çok güzel bir ay bu ay. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları izlediniz. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bunlar bizim için önemli şeyler. Videoyu çocuklarımla kapat. Videoyu köpeklerle kapatacağım. Buralara da <coughs> Duman. Heh. Duman da çıktı. Bunlar epey büyüdüler. Manken kızım. Ne yapıyorsun kızım? Ateş. Ateş çok fena bir şey oldu. Şu tipe bakın ya. Yürüyen tehlike yemin ediyorum. 90 santim oldu. Yani daha da geçmiştir belki. Manken 85 civarında. Arya 83-84, Duman da 87 civarında. Çok güzel oldular. Bakıyoruz hayvanlara. Gel. Bakın mesela böyle çıktı. Daha da dikelse benim boyuma gelir. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bu ara bir aşk yaşıyoruz Ateş'le. Çok seviyor beni. Çok ilgileniyor. İçeri girince hiç bırakmıyor. Bakın nasıl sevdiriyor kendini. Heh, sen kıskandın mı? Kıskandın mı? Evet arkadaşlar, tekrardan kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.